Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kayısı reçeliyle geliyoruz. Çekirdeğini şöyle ortadan bıçak yardımıyla arkadan ittiriyoruz. Şöyle çıkıyor. Sağlam şekilde yapmaya çalışacağım. Şöyle çekirdeği çıkıyor. Çekirdekleri tatlı olduğu için onları da kıracağım. İçini de kullanacağım. Size göstereceğim zaten. Şöyle çekirdeği çıkıyor. Şöyle çekirdeğini ittirince çıkıyor. Maksadımız sağlam şekilde reçel yapmak. Lokum gibi bir reçelimiz olacak inşallah. Yarım kilo kayısıyla yapacağız bugün. Yani 2 su bardağı toz şeker kullanacağım ben. Evet, ikinciyi de döküyoruz. Bunun bir gece beklemesi gerekiyor. Yarına, bu akşam yapıyoruz böyle. Yarına kaynatacağız. Selam arkadaşlar. Dün akşam kayısı reçelimizi şekerini dökmüştük. Dolapta bekletmiştik bir akşam. Sabah da yine başlıyoruz kaynatmaya. Şu an tenceresini alacağım. Ocağa alacağım. Ocağa aldık. Yüksek ateşte şu an. Yarım limonun çeyreğini kesip içine atacağım. Başka bir şey kullanmayacağım. Yavaş yavaş şekeri de eriyecektir. Şöyle yavaş yavaş kaynamasını görüyoruz. Azıcık kısık ateşte şu an. Şekerin erimesini bekliyorum. Kısık ateşte seyretsek daha güzel olacak. Evet, böyle soyuyoruz çekirdeklerini. Şöyle küçük küçük soyuyorum. Şöyle. İçinde kullanacağım. Limonunu hafif böyle sıkıştırıp içine atıyorum. Limonla kaynıyor. Şöyle yavaş yavaş kendi kıvamında kaynıyor. Şöyle görünce lokum gibi. Sağlam yapınca lokum gibi görünüyor. Ben de böyle çok seviyorum. Size de göstermek istedim ben.
Yavaş köpüğünü şöyle köpüklenince şöyle alıyoruz. Köpüklendikçe köpüğünü alıyoruz. Üstteki köpüğünü alıyoruz. Kendi halinde altta da pişiyor yani. Malum reçel daima köpüklenir. Köpüklendikçe köpüğünü alıyoruz. Şöyle ince ince üstten köpüğünü alıyoruz. Şöyle karıştırayım ben. Göstermek amaçlı. Çekirdeğini ekleyeceğim. Onun da 2 taşım kaynaması gerekiyor. Evet, kıvamını aldı. Ocağın altını kapatacağım ben. Şöyle. Biraz dinlendirdikten sonra cam kavanoza alacağım. Sunumu da size göstereceğim. Şu an şöyle yavaş yavaş kaynıyor. Harika çekirdekleri görünüyor. Çok güzel. Şöyle kavanozumuzu alıyoruz. Dinlendirdik. Lokum gibi oluyor tek tek böyle olunca. Hiç ayırmadık çünkü. Şöyle sunum amaçlı size tabağa da ekledim. Çok güzel görünüyor. Lokum tadında duruyor. Kavanoza da koydum. YouTube kanalımı takip ederseniz, emoji yorum atarsanız çok sevinirim. Herkese afiyet olsun. Çok teşekkür ederim.